İnce düğün edince konuşturur kemençe. Kız halaya girince oynanmaz mı halası, sallanmaz mı güzelim? Kemençesi üç telli, belinde bara belli. Üç ileri bir geri, oynanmaz mı halası, sallanmaz mı güzelim? Üç ileri bir geri, oynanmaz mı halası, sallanmaz mı bibisi? Sizi kimler oynatır, gelmez ince gibisi. Çamurlu kalucrayı gezerdi gönül bayı. Geldi mi ince dayı, oynanmaz mı halası, sallanmaz mı güzelim? Kemençenin yayından ben anlarım huyundan. Çalsam ince dayından, oynanmaz mı halası, sallanmaz mı güzelim? Çalsam ince dayından, oynanmaz mı halası, sallanmaz mı bibisi? Sizi kimler oynadı, gelmez ince gibisi. Sündüz adı bıçağı, topladım adımağı. Sündüz adı bıçağı, topladım adımağı. Yayla sana yaramış, yiyimazın yanağı. Yayla sana yaramış, yiyimazın yanağı. Kız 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 sündüz. Aldı küleyi sündüz, saldı yine sündüz. Aldı küleyi sündüz, saldı yine sündüz. Bıraktı beni gitti, evin direği sündüz. Bıraktı beni kaçtı, evin direği sündüz. Kız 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 sündüz.
Değil, birleşmenin adresi İyi Parti'mizin Genel Başkanı, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu. Siz kıymetli hemşehrilerini sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Tek Türk bayrağı, tek vatan değil, Türk vatanı, tek millet değil, Türk milleti diyen lider, alnı açık, başı dik liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor.
Avukat Alper Akdoğan, Genel Başkan Yardımcımız. Hoş geldiniz Alper Bey. Sayın Yavuz Aydın, Trabzon Milletvekilimiz. Hem Trabzon'da hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizleri en iyi şekilde temsil eden değerli kardeşimiz. Komşumuz, hemşerimiz, ablamız, her şeyimiz Avukat Güzide Yüksel. Hoş geldiniz. Evet, Demet Tekdemir, Genel İdare Kurulu üyemiz, hoş geldiniz. Ali Topçu, Genel İdare Kurulu üyemiz, hoş geldiniz.
Milletvekillerimiz, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, kıymetli misafir il başkanlarımız, ilimizin güzide ilçe başkanları, değerli misafirler, ilimizin basın mensupları, hepiniz bu güzel günde bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Sayın Genel Başkanım, değerli misafirler, bugün burada sadece bir kongre gerçekleştirmiyoruz. Bugün burada adalete susamış, eşitliğe hasret kalmış, liyakati özleyen milyonlarca vatandaşımıza yeniden umut olmak için
Bu komisyon İmralı'ya gitme kararı aldı buradan, Ordu'dan, kendi memleketimden. İradesiyle güçlendiğim, gelenekleriyle var olduğum memleketimden sesleniyorum. Bu korsan komisyonun kararlarını tanımıyorum, tanımayacağız değerli kardeşim. Arkasında kim olursa olsun. Bu arkadaşlar gelsinler Ordu'ya, bu yaptıkları işin doğru olup olmadığını millete sorsunlar. Devletle Abdullah Öcalan'ın eşitlenmesini istiyor musunuz? Ben soruyorum Ordu'ya. İstiyor musunuz?
Abdullah Öcalan canisinin serbest bırakılmasını istiyor musunuz? Abdullah Öcalan'a umut hakkı verilmesini istiyor musunuz? Abdullah Öcalan denen alçağın Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkıp konuşmasını istiyor musunuz? Bu ülkenin evlatlarının kanını akıtmış terör örgütü mensuplarının siyaset yapmasının önünün açılmasını istiyor musunuz? İşte burası Ordu. Ordu ne istiyorsa ben onu yapıyorum. Siz de izleyin. Kim İmralı'ya gitmek istiyorsa istesin. Salın gitsin. Salın gitsin. Salın gitsin. Fındık üreticisi bahçesine gidemiyor. Buğday üreticisi tarlasına gidemiyor. Narenciyeci yine bahçesine gidemiyor. Gençler yurt dışına gitmek istiyor. Türkiye'de istikbal bulamadığı için bu beyler İmralı'ya. Salın gitsin anasını. Salın gitsin. Emekli pazara gidemiyor cebinde parası yok diye. Bunlar İmralı'ya gidiyor. Sonra da bana kızıyorlar. Ya salın gitsin. İşte atanamayan öğretmenler var. Onlar sınıflarına gidemiyor. Bu beyler İmralı'ya gitmek için birbirlerini cırmalıyorlar. Ondan sonra da Musavat Dervişoğlu'na kızıyorlar. Aha Ordu'dan bir daha söyleyeyim. Salın gitsin.
Bir arada.